TUREX hissesi dokuz Aralık iki bin yirmi beş itibarıyla yedi nokta altmış beş T L seviyesinden kapanış yaptı. Bu fiyat, uzun vadeli trendin ana göstergesi olan iki yüz günlük hareketli ortalamanın oldukça altında ve elli iki haftalık en düşük seviyeye çok yakın. Hisse, derin bir ayı piyasasında ve tarihi dip seviyelerde taban oluşturma çabasında. Bu durum, yatırımcılar için hem riskli hem de potansiyel fırsatlar barındırıyor. Uzun süredir devam eden düşüş trendi, yatırımcıların temkinli olmasını gerektiriyor. Ancak fiyatın bu kadar düşük seviyelerde dengelenmeye çalışması, ilerleyen günlerde olası bir tepki yükselişinin de habercisi olabilir. Şimdi fiyat ve hacim analizine geçelim. Son işlem gününde TUREX hissesi yüzde sıfır nokta elli iki oranında düşüş yaşadı ve işlem hacmi on üç milyon adet olarak gerçekleşti. Bu hacim bir önceki günün altında ve satıcıların isteksizleşmeye başladığını gösteriyor. Fiyat, beş günlük ortalamanın hemen üzerinde tutunmaya çalışıyor. Ancak yirmi günlük ortalama olan yedi nokta doksan üç T L kritik bir direnç olarak öne çıkıyor. Teknik indikatörlere baktığımızda R S I otuz dokuz nokta seksen üç ile zayıf bölgede ve M A C D negatif seyrediyor. Bu göstergeler, düşüş baskısının teknik olarak devam ettiğini teyit ediyor. Ancak M F I ve stokastik osilatörlerinin aşırı satım bölgesinde olması, teknik bir tepki yükselişi ihtimalini artırıyor. Şimdi volatilite ve destek direnç seviyelerine bakalım. TUREX hissesi, Bollinger bantlarının altına yakın seyrediyor ve düşük volatilite dikkat çekiyor. Bu, yakın zamanda sert bir hareketin gelebileceğine işaret ediyor. Fiyat, pivot noktasının hemen altında kapanırken, ilk destek yedi nokta altmış T L ve ana destek ise elli iki haftalık dip olan yedi virgül elli T L. Dirençler ise yedi yetmiş bir T L ve ana direnç olarak yedi nokta doksan üç T L seviyesinde. Para akışı göstergeleri, büyük oyuncuların henüz agresif alıma geçmediğini gösteriyor. Strateji olarak yedi virgül elli T L seviyesi mutlak stop loss noktası olarak kabul edilmeli. Bu seviye üzerinde kalındığı sürece aşırı satım bölgesinden gelebilecek tepkilerle yedi nokta doksan üç T L hedeflenebilir. Ancak güvenli bir alım için yedi nokta doksan üç T L üzerinde hacimli kapanışlar beklenmeli. Sonuç olarak düşen bıçak tutulmamalı ve net dönüş sinyali beklenmelidir.